Selamun aleyküm beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte günde 5K takipçi kasma yöntemini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, yani gençler, şu Royal Likes'ı aşağıda bulabilirsiniz APK linkini. Arkadaşlar o APK linkine tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben niye çok arkadaşlar diyorum bilmiyorum ama şu ağız alışkanlığı işte. Şimdi Royal Likes'a giriyoruz ama girmeden önce ilk girdiğinizde şifrenizi yenilemek istiyor. Instagram tarafından yenileme geliyor. Onu halledersiniz siz. Şimdi buradan izin ver diyoruz. Buradan ayarlara geçin ya. Ayarlara gerek yok. Buradan işte kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Ben burada duraklatıyorum. Evet gençler, şu an gördüğünüz gibi geldi uygulama. Şimdi like değil, bizim işimiz follow'la. Şimdi gördüğünüz gibi burada 60 tane coins'im var. Önüne gelene basıyorum follow'a. Görüyorsunuz bak, yukarıya bakın. Sağ üst köşeye artışa bakın, artışa. Basıyorum direkt. Basıyorum, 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 basıyorum. Geç, geç, geç bunları geç. Yok, geç bunları beyler. Ne diyor? Çok fazla diyor. Biraz 5 dakika bekleyin diyor. Ratus 200 coins. Tamam. Buna 5 yıldız verin arkadaşlar. No, şeyden 200 puan kazanın. Ve bulunamadı diyor. Demek ki yok. Boş ver. O zaman devam et. 580 olmuş gördüğünüz gibi. Buradan bu şekilde de zaten kredi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben devam edeyim. Lan bir devam et. Allah'ın belası. Buradan basın arkadaşlar. Siz 580 konuşamadım. 580'e bakın. Çok hızlı dediği için arkadaşlar biraz bekliyoruz tabii ki. Ne yazık ki şu anda size uygun teklifimiz yok diyor. O zaman çıkalım. Niye teklif sunuyorsun o zaman? Geri zekalı. Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Şimdi neyse, 585, bu 580'i kullanmak için arkadaşlar Promotion'a geliyoruz. Get followers diyoruz. Gördüğünüz gibi 500 coins'e 75 şey veriyormuş. 2500 coins'e 400, 6000 coins'e 1000 takipçi veriyor. 20.000 coins'e de 4000 takipçi veriyor arkadaşlar. Ben bu 500 coins'i ilk bir harcayacağım. 75 followers'ı alacağım. Görelim bakalım oluyor mu? Tekrar seçin diyor. Olmuyor. Neden olmuyor?
Bu olmadı. Bu olmadı arkadaşlar. 250'lik oldu. Neden oldu öyle bilmiyorum ama. Şimdi Instagram'a geliyoruz arkadaşlar. Niye ben çok arkadaşlar diyorum ya. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmiş. Ama niye bu kadar az gelmiş lan? He, geliyor yavaştan, inceden geliyor herhalde. Aynen inceden geliyor. Böyle Arap, Kürt, Laz, yani böyle saçma sapan takipçiler gelebilir. Angel. Bunları önemsemeyin arkadaşlar. Zaten bunları takipten çıkarsınız siz. Daha sonra. Bu şekilde gelmeye devam ediyor. Bakın. Gördüğünüz gibi hala geliyor. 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 Bu herhalde bu lan. Sürekli geliyor. Deli gibi takipçi geliyor. Arkadaş biz kaç tane yaptık? Bir dakika, biz 35 tane istedik. Adamlar bize neredeyse 50 tane yolladı anasını satayım. Şuna bakayım bir. 26 olmuş. 63 olmuş bak. 35'ten şuna bak. Daha geliyor mu lan? Daha geliyor. Şunu siktir et. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Oha. Vallahi ya daha geliyor lan. 66 mı oldu? 65'e düştü. Bir tanesi çıkmış bak takipten. Bir tanesi takipten çıkmış gençler. Güzel güzel, ben bunu sevdim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi 69 oldu. 70 oldu. Geliyor geliyor babam. Geliyor da geliyor. Gel babam, gelin gelin. Doğru adrestesiniz. Şimdi biz bunları böyle yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ben 35 tane istedim. Adamlar bana neredeyse 100 tane yolladı. Şimdi ben buradan 75 followers alacağım. 500 coins'im yok gerçi de. Neyse dur. Buradan 80 coins'ten bir 10 tane daha alalım. 10 tane daha geldi beyler. Gördüğünüz gibi 84'e çıkmış. 86, 89. Bakıyorum. Daha 90. Bakın gördüğünüz gibi 92. Bak daha geliyor. Gördüğünüz gibi ben 10 tane istiyorum. Daha yolluyor yani. Sağlam bir site. Ben bunu sevdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz geri çıkarsanız o takip ettiklerinize. Efsane bir site. 700. Bak 2700 oldu bir anda. Beyler. Ben bunu böyle böyle bir 20K yaparım beyler. Bunu böyle 5 günde bir 20K yaparım. Şimdi 700'e düştü. Neyse. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bunları şimdi tekrar yapıyoruz. Get coins kazanıyoruz. Coins kazanıyoruz beyler.
Bekliyoruz biraz. Bekleyelim. Bir 5-10 saniye bekleyin. Bekledikten sonra devam edin arkadaşlar. Takip edin hepsini. Sonra biraz daha bekleyin. Tabi bekleyerek gidin ya, daha mantıklı olur. Sonra devam edin. Tabi böyle arada geliyor. Bir dakika bekleyin diyor. Siz o sırada çıkın Instagram'a, hatta çıkmanıza bile gerek yok. Promotion'a geliyorsunuz arkadaşlar. 174 tanemiz var. 10 tane followers yollayalım biz. 90 tanemiz kalsın geri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. Böyle arada bug'lar oluşabiliyor. İşte şey diyor. Bir dakika.